Günaydın, yepyeni bir sabahtan hepinize merhaba.
Herkese merhabalar.
Ben İsilay Yücel.
Yine bizimle beraber evlerinizde spor yapmaya hazırsanız biz de hazırız.
Bugün vücut ağırlığıyla bir çalışma yapacağız. Hazırsanız hepinizi bekliyorum. Matlarınızın başına geçebilirsiniz. Ayaktayız ve ayaklar kalça genişliğinde açık. Eller şakaklarda. Nefes alırken yana uzayın. Verin nefes, ortaya gelin. Alın nefes ve verin. Bunu yaparken karnınızı içeride tutun ve 4. İyice uzamaya çalışın. Ve 6, 7, 8, 9, son. Evet, güzel. Kolları indirdik. Karnınız yine içeride. Nefes alın. Kolları yukarı kaldırın. Verin nefes ve indirin. Alın nefes ve verin. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 tane daha. Son kez. Evet. Şimdi kolu karşıya uzatırken arkaya oturun. Kalçayı sıkarak yükselin. Oturun ve yükselin. Karnınız içeride ve kalçayı sıkarak yükselin. 4, 5, 6, 7, 8, 2 tane daha. Son. Evet. Ayaklar yan yana yaklaştı. Eller belde. Şimdi bir bacağınızı kaldırın ve daire yapın. Nefes alın. Nefes verirken kalça ekleminden daireler yapın. 4, 5, 6 ve 10 tekrar siz yapın hareketleri. Şimdi ters daire yapıyorum.
Son 4, 3, daireleri küçük tutun. 2, son, bas. Güzel. Diğer bacağa geçiyoruz. Alın nefes ve verin. Karnınız içeride aktif. Ve 3, 4, 5, son, tersi, 6, 5. Burada dengenizi kurmakta zorlanırsanız basabilirsiniz burada. Basarak da yapabilirsiniz. 2 tane. Son. Evet, bastık. Güzel. Şimdi buradan sonra ayaklar yan yana. Yana doğru bir adım atacağım. Büyük bir adım ve side lunge yapıyorum. Adımını topla. Diğer tarafa. Uza. Büyük adım. Otur. Arkaya doğru. Karnın içeride. 4, 5, 6, 7, 3 tane. 2, son. Evet. Bütün vücudu şöyle bir ısıtmış olduk. Şimdi buradan geliyoruz ve mete oturuyoruz. Mete oturduk. Ayaklar yere bastı. Ayak ve diz kalça genişliğinde açık. Burada nefes alın, bir kolu kaldırın. Verin nefes, indirin. Oturma kemiklerinizde kalmaya çalışın. Ve sırtınız uzun. 4, 5, 6, 7, 3 tane, 2, son. Evet. Kol karşıda uzun. Nefes alırken omurgayı yuvarlayın. Karnı küçültün. Nefes verin. Yukarı uzayın başın tepesinden. Nefes alın ve verin nefes. Alın nefes ve verin. 3 tane daha.
2, son. Evet. Şimdi burada bir bacağınız uzun. Elleriniz arkada. Karnınız içeride. Diğer ayak yere basıyor. Bacağını kaldır. Diğer bacağınla hemen hemen yan yana. Burada aç ve kapat. Karnın içeride, sırtın uzun. 2, 3, 4 ve 5. Diğer bacak uzun. Kaldır. 5. Karnını bırakma. İçeride tut. Son 3, 2, son ve bastık. Evet. Buradan sonra ayaklarının arasını aç. Mat genişliğinde. Sırtın uzun. Eğer burada sırtı uzun tutmakta zorlanıyorsak dizleri bu şekilde bükerek daha rahat bir duruş da sağlayabiliriz. Ben uzun tutacağım. Ve öne doğru uza. Ver nefes. Karnın içeride. Al nefes. Geriye gel. Dik dur. Kolu kaldır. Ve indir. Öne uza. Dik dur. Kolu kaldır. Ve indir. 3. 2 tane daha. Son kez. Evet. Ve buradan sırt üstü yatıyoruz. Ve ayakları yere bastık. Şimdi uzattık ayakları. Ayak parmak uçları uzun. Kollar yukarıda uzun. Biraz geriye düşür. Roll up yapacağız buradan. Pilates'teki temel hareketlerimizden. Ver nefes, kalk. Öne doğru uza. Ve karnına doğru bakarak yavaşça omurlarını teker teker indir. Burada eğer tam kalkamıyorsanız bu şekilde yarım kalkarak da hareketi yapabilirsiniz şimdilik. O sonra gelişecektir kendiliğinden. Öne uza.
Teker teker indir omurlarını. Ve 3, 2 tane daha. Son kez yapın. Evet. Eller kalçanın yanında ve bir ayağınızı yere basın. Diğer bacak aşağıda uzun kalsın. Ve buradan sonra ayak parmak ucunuzu point yukarı kaldırın. Point demek bu şekilde uzun demek parmaklar. Flex kendinize çektiğiniz pozisyon, bu şekilde aşağıya indirin. Nefes alın. Nefes verin. Kalça eklemi yerde kalıyor. Sabit. 4, 5, 6, 7, 3 tane, 2, son kez ayağınızı basın. Diğer bacak uzun, parmak ucu point. Al nefes ve ver. Al nefes ve ver. 3, 4, 5, 6, 7, 3 tane daha. 2, son kez. Evet, bastık. Üst bacaklar çok güzel çalışıyor bu harekette. Yine arka bacaklar da aynı esnada stretch oluyorlar. Şimdi ayaklarınızı yere bastınız. Ayak ve diz kalça genişliğinde açık. Verin nefes ve kalkıp karnınıza doğru bakın. Alın nefes ve yatın. Verin nefes, kalkın. Omuzlar aşağıda. 4, 5, avuç içi yerde. 6, 2 tane daha. Son. Burada kal. Şimdi küçük küçük uza. 1, 2, 3, kalça sabit. Üst gövdenden uza. 7, yat geriye. Bir nefeslenin. Nefeslenirken dizlerinizi iki elle yakalayıp bu şekilde nefesinizin düzene girmesini bekleyebilirsiniz. Hem belinizi ve kalçanızı da rahatlatacaktır. Güzel. Şimdi bastık ayakları. Ayak parmak ucuna yükselin. Topukları kaldırın. Eller yanda. Nefes alırken kaldırın kalçayı yukarı. Verin nefes ve indirin aşağıya. Omurgayı yuvarlayarak indirin diyoruz hep. Artiküle edin. Omurga için bir masaj etkisi yapacaktır bu. Ama bundan daha önce de bahsettiğim gibi belinde herhangi bir rahatsızlığı olan biri varsa belini dümdüz kaldırıp dümdüz indirsin. Ve 4, 5, 3 tane daha yapalım bundan. 2, son kez. Burada bekleyin. Burada kalçayı sıkarak yukarı itişler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son ve indirin aşağıya. Dizleri iki elle yakalayıp karnınıza doğru çekin. Evet, derin derin nefesler alın verin burada. Nefesinize odaklanın. Ve yavaşça kalkıyoruz. Buradan. Ve evet, bir dersin, programın daha sonuna geldik. Umarım keyifle yapmışsınızdır siz de evlerinizde. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.